Merhaba arkadaşlar, ben Salih Kartal. 3D Max eğitim videolarımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte çoklu materyal atamayı kaplayacağım. Ne demek istiyorum? Bakın şöyle bir box çizdiğim zaman, özellikle yeni başlayanların çok da merak ettiği bir şeydir. Bu box'ı çizdik, tamam, bu malzemeyi biz materyal atama işlemini gerçekleştirirken şöyle hemen basit bir renk atayayım. Bu malzemeyi tutup ben bunun üzerine atabiliyorum. Bu şekilde çalışabiliyorum. Ama benim istediğim şey, eğer bu malzemenin tamamına aynı rengi vermek değil de her yüzeyine farklı bir renk vermezse ya da diğerlerinden farklı olarak şu yüzey sadece benim için özel olması lazım, ben bu yüzeyin rengini değiştireceğim diyorsanız bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın birden fazla yöntemi var. Birisi uzun, birisi kısa ama birisi birazcık daha zahmetli diye düşünebilirsiniz. Şöyle ki bakın, eğer ben sadece bu yüzeyi değiştirmek istiyorsam özellikle ben bu malzemeyi bir kere convert etmem lazım. Editable Poly'ye çevirmem lazım. Ve Editable Poly'de biliyorsunuz yüzeyleri seçmek için gelip burada ne yapacağız? Poligonumuzu seçeceğiz. Ben artık bu yüzeyleri seçebiliyorum demektir. Bu yüzeyi seçtiğim vakitte ben editörümü çalıştırırsam eğer, bakın yine aynı şekilde farklı bir renk vereyim. Bakın bu yüzey seçilirken gelip ben bunu buraya atarsam gördüğünüz gibi sadece yüzeyi renklendirebilirim. Ama bu devamlı yapılacak bir şey midir? Yani örneğin bir altıgen için, bir sekizgen için böyle bir çalışma yaparsanız siz hepsi için malzemeyi ayrı ayrı ayarlamanız, işte buradaki slotlarınızda doldurmanız mı gerekir? Hayır. İşte bu dersimizde de zaten biz bunu öğreneceğiz. Bundan başka bir yöntem var. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen Editable Poly'miz burada dursun. Malzememizin rengini bir bütün olarak, tabii bu renk çok aktif şekilde çalışmayacak. Biz üzerine materyal kapladık. Şu şekilde dursun. Ya da hemen bu box'ımızı çizip herhangi bir malzeme atamamış yeni bir tane box çizelim. Şimdi box'ımız bu. Rengini de şöyle birazcık daha mat bir şey yapalım. Şu iyi sanırım. Evet. Malzememiz bu. Bakın ben bu malzemeyi Editable Poly'ye çevirdiğim zaman ve gelip buradan border'ı seçerek, poligonu seçerek yüzeylerden bir tanesini seçtiğim zaman, tıkladığım zaman şuradan aşağı iniyorum. Bakın. Buradan aşağı indiğim zaman şurada set ID dediğimiz Polygon Material IDs dediğimiz bir şey var. Material ID bizim malzememizdeki yüzey sayısına göre farklı sayılar alabilir. Bakın buraya tıkladığım zaman 5, buraya tıkladığım zaman 3, buraya tıkladığım zaman 1. Yine buraya tıkladığım zaman 6, şuraya tıkladığım zaman 4, şuraya tıkladığım zaman değişen rakamlar, üst ve altın aldığı ayrı rakamlar var. İşte bu rakamlara göre siz eğer malzemenize atamak istediğiniz şeyler varsa malzemelerinizi bu rakamlara göre eğer ayarlayabilirseniz tek bir materyalde bütün malzemenizi kaplayabilirsiniz. Ve bu şekilde de birden fazla box kullanacaksanız eğer aynı renklere sahip, aynı özelliklere sahip birden fazla box kullanacaksanız her yüzeye ayrı ayrı materyal atamak zorunda da kalmazsınız. Ne demek istiyorum? Bakın bunların tamamını seçtiğiniz zaman burada herhangi bir set ID kalmıyor. Bakın şu an değişik değişik rakamlar alıyor. Ama bunların tamamını seçtiğim zaman ben diyorum ki 1 örneğin. 1 dedim. Bakın şimdi tamamı ne oldu? Hangi yüzeyi seçerseniz seçin 1 numaraya sahip oldu. Yapacağımız şey burada şimdi kendi numaralarımızı vermek. Örneğin ben üst tarafın 1 olmasını istiyorum ve ben bunu aklımda tutabilirim. Geliyorum ve buranın 2 olmasını istiyorum. Onayladım. Dönüyorum. Tam arkası olsun. Şurası 3 numara olsun. Onayladım. Şurası 4 numara olsun. Onayladım. 5 numara. Pardon. Şu an ikisini de 4 numara yapıyor haldeyiz. Sonra geldim. Şurayı 5 numara yaptım. Şuraya da gelerek 6 numarayı verdim. Artık ben biliyorum ki üst 1, en alt 6, buralar 2 ve 3, 4 ve 5. Kenarlarımızda 4 ve 5. Şimdi bu benim için aklımda kalsın. Hemen ne yapıyorum? Bakın materyal editörümü açacağım. Şunları hemen ne yapıyorum? Resetliyorum. Materyal editörümde standartın içerisinde çalışacağız biz ama malzemelerimizi hazırlarken V-Ray'de kullanacağımızı düşünürsek burada hemen render setup'a gelip Assign Renderer kısmından bakın ne yapıyorum ben? V-Ray'imi aktif hale getiriyorum. Artık kapatabilirim. Şimdi materyal editörümdeyim ve çalışacağım şey standartın içerisine girip bakın V-Ray'de değil. V-Ray'i açtım ama V-Ray malzeme hazırlamak için kullanacağım. V-Ray'de değil. Standartın altında Multi-Sub Object dediğimiz bir materyal türümüz var. Ben bunu çalıştırıyorum. Bunu seçiyorum. Bana diyor ki şu an diyor burada hazır olan malzemeyi diyor saklayalım mı diyor. Yoksa discard edelim, yani görmezden gelelim, bunu devre dışı mı bırakalım? Evet, devre dışı bırakıyorum. Ben çünkü yeni materyal atacağım. Bunu seçtiğim zaman karşıma gördüğünüz gibi 10 tane ayrı kutucuk geliyor. Bizim malzememiz şu an 10 tane kenarı yok. Yani 10 tane ID'ye sahip değiliz. Dolayısıyla bunların azalması lazım. Şuradaki değer bizim set number'ımız. Hemen tıklıyorum ve 6 yazıyorum. Onaylıyorum. Artık 6 tane oldu. Bakın şimdi şunu da şöyle büyüteyim. İlk malzememi atayacağım. Nereden atacağım? Material'dan atacağım. İlk malzememi geldim. Örneğin standarttan bir tane malzeme atayım.
Şöyle standart bir malzeme atamış oldum. Bu malzemeyi bakın şuradan ne yapacağım? Yukarı bir adım yukarı çıkacağım. İlk malzemem atandığı anda sizin de gördüğünüz gibi ne oldu? Sadece bir kısmına yerleşti. Dairemin oradaki küremin sadece bir kısmına yerleşmiş oldu. Hemen ikinci malzemeye geliyorum. Bakın ikinci malzemeyi ne yapabilirim ben şimdi? V-Ray'den atayabilirim. Standart değil. V-Ray'e geliyorum. V-Ray materyale geldim. Diffuse rengimi hemen şöyle bir mavi olarak vereyim. Birazcık daha koyulaştırayım. Reflect değerimi birazcık arttırayım. Şuradaki değerimi de birazcık düşüreyim. Şöyle birazcık parlaklık vermiş olayım. Anlayacağınız. Subdivision değerimi de düşürüyorum. 6 yeterli olacaktır. Şurayı birazcık daha düşüreyim ya da Pencil'da aktif hale getirdim. Örneğin ikinci malzemem de bu olsun. Bakın gördüğünüz gibi ikinci malzemem de yerleşmiş oldu. Üçüncü malzememe geldim. Hemen V-Ray materyallere giriyorum. Diffuse'uma mesela bir tane ne yapıyorum hemen buradan? Noise atayım. Evet. O bir de buna diffuse rengi de verelim. Okeyliyorum. Color'larımızda renk değişikliği yapalım burada bir. Şu şekilde. Tamam. Çok da fazla kurcalamaya gerek yok ama en azından şurada da birazcık fark edilsin diye birazcık da bakın şu şekilde göstereyim size arkasını. Gördüğünüz gibi saydamlığı arttırmış olduk birazcık. Reflaktı da arttırırsak eğer bakın şu şekilde kafi. Evet, bu da bizim ne oldu? Üçüncü materyalimiz oldu. Bakın saydamlığı görüyor musunuz? Diğerlerinde saydamlık yok. Reflakt değeriyle birlikte saydamlığımızı vermiş olduk. Çok uzatmıyorum. Hemen bunları da klasik diffuse'lardan verelim. Yani materyal, standart materyallerden bir kaplama yapalım. Geldim. Yine bunun içinde aynı şekilde şöyle bir renk vermiş olayım. Farklar hissedilsin diye. Evet. Son olarak şundan da V-Ray materyal kaplayalım. V-Ray materyaller arasında bir resim kaplayalım ama bilmiyorum ki bir resim bulabilecek miyiz?
Nereden bir resim alalım? Buradaki resimlerde de bir şey yok. Bakın şurada bir sandal resmi varmış. Sandal resmini aktif hale getirdim. Çok önemli değil. Sadece farklılıkları görebilmek için böyle bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi bakın şuradan bir kademe daha yükseğe gidersem eğer, gördüğünüz gibi ne oldu? Malzemelerimin tamamı atanmış oldular. Şimdi yapacağım şey şu. Malzemeleri atadım. Artık benim elimde böyle bir acayip bir malzeme var. Bakın bu dairede bu şekilde görünüyor. Eğer siz buradan değiştirirseniz, küreyi değiştirip de mesela silindir yaparsanız bakın, ya da bunu da değiştirip eğer böyle bir şey yaparsanız malzemenizin böyle bir şey olduğunu göreceksiniz. Tekrar ben buradan küreye aldım ve malzememi bıraktım. Gördüğünüz gibi bakın malzemem çeşitli kaplamalara büründü. Bazı bölgelerin desenini almamış olması, bazı özelliklerini almamış olması nedendir? Gerçekliğinin yani render sayfasında olmayışımızdandır. Örneğin şu şekilde bakarak hemen default render'ı çalıştırdığım zaman bakın saydamlık verdiğim bir yüzeydi. Hatırlarsanız bir yüzeye saydamlık vermiştim. Burası orası. Şu şekilde çeviriyorum. Tam olarak göründüğü gibiymiş. Şu şekilde bakıyorum. Gördüğünüz gibi saydamlık verdiğim yer. Şu son resmi eklediğim yeri arıyorum arkadaşlar ama onu da bir türlü bulamadım. Evet, en alta koymuşuz. 6 numaraya koymuşuz. Gördüğünüz gibi kapladığım resimde burada bu şekilde görünmüş oldu. Yani render ayarlarında sizin bütün parçalarınız görünecektir arkadaşlar. Tek seferde bir malzemeyi atadım. Yani bundan başka aynı şekilde ne yapmış olabilirsiniz? Yani bu sizin için bir box'tır. Siz yine gelebilirsiniz ve yeni bir box çizebilirsiniz. Şöyle. Bu box'a da aynı malzemeyi ne yapabilirsiniz? Atayabilirsiniz sırf bu sayede. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi. Buna da aynı malzemenizi atayabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilme şansınız oluyor. Yeter ki malzemeniz üzerindeki rakamları doğru bir şekilde yerleştirin. Hangi rakamdan nereyi görmek istediğinizi ayarlayabilin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.